Yok, sıkıntı yok. Gel gel, köpek balığı avlayıcı. Bunlar ne yapıyor? Oğlum şarkıyı kapatın, telif yiyeceğiz lan.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Nasıl?
Dur bak, mythical, mythical.
Selamünaleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Vefa Roleplay'deyiz. <laughs> Bir tane adam burada kaza yaptı. <laughs> Adamı bayılttık, soyacağız.
Kardeş devam et.
<laughs> Devam et lan.
Adam kaza yaptı, hastaneye götürdü.
Şahsın üzerini ararım. Üst ara 47. İnşallah para bulurum.
Bak bir şey varsa alın iman.
Bu da benim kardeşim gibi bir insan. Arap. Ananı sikeyim. Memur bey, arkadaş kaza yaptı da biz de yardım ediyorduk.
Memur bey. Şaptı.
<laughs> Attıl bin attıl. Attıl. Bin bence <laughs> siktirim bir de.
Bas kardeş.
Oğlum adamı soyacaktım, ne güzel polis geldi ya.
Allah Allah.
Neyse dur, hallederiz. Bir gidelim galeriye. Galeride bir aracımızı tamir ettirelim.
Yılmaz iştak büyük yeter.
Her zamanki gibi biz nereye geldik arkadaşlar? Jilet galerimize geldik. Buradaki arkadaşlar sağ olsunlar bize şey yapıyorlar.
Ha, ani abi ben şimdi şu arabayı çok beğendim.
Değil.
Selamünaleyküm.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Esselamu aleyküm.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir tamirimiz vardı da bizim.
Efendim?
Bir tamirimiz vardı da bizim, hani araç tamiri.
Heh, hadi.
Bir de ben Batuhan Bey'le görüşmek istiyorum da Batuhan Bey şehirde mi şu anda?
Kim?
Batuhan Bey var ya, Batuhan Jilet.
Değil galiba.
Abi çok güzel olur. Bir arabayı deneyebilir miyiz ya?
أنا محبك بس أنا محبك.
Abdül senle ne yapalım? Midye toplamaya gidelim mi midye?
Midye ya midye bizim Arabistan rekte çok vardı.
Haydi gidelim.
Oğlum bu ne? Diyarbakır'a kayıyor.
<laughs>
Tam Diyarbakır. Biz
Oğlum bir baya.
ana midye çok çok güzel. Ana midye. Bizim oral rey love to midye. O adam ne yapıyor ya? Ana muhabbet dur bak. Ana muhabbet.
Şimdi senle midye toplamaya geldik ya Abdül.
Abi ben midye love to midye. Yılmaz ana muhabbet.
Oo bunlar kim oğlum? Atla.
Ana Atla da what is atla?
Gel gel. What is atla? Jump jump.
Ala ana
Bekle, tekne kiralıyorum, bekle.
içinde bekle. Wait, wait.
Tekne kiraladım, girdi 500 lira.
أنا محبك.
Gel gel, mesleğe girdin mi mesleğe?
Nasıl vay.
Şey yap. Adama şey yap. Dürt adamı dürt.
Tamam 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 tamam.
Girdin mesleğe.
Girdim girdim.
Aa, gel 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 gel.
Login login. Valla bizim aralarda buralarda kapalı gezmek yasakmış, açık geldim.
Ya yok, sıkıntı yok. Gel gel, köpek balığı avlayıcı. Bunlar ne yapıyor? Oğlum şarkıyı kapatın, telif yiyeceğiz lan.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Nasıl?
Kurban, music down, music down.
Selamünaleyküm. Beyler şarkıyı kapatsanız olur mu? Telif yemek istemiyorum da.
أنا محبك
Anam lakbek diyor. Hadi video toplayalım ya.
<laughs> Toplayalım.
أنا محبك music.
Abdül sakin ol Abdül.
Ya eyyühellezine amenettekav vellezine hum muhsinun. Galallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Oğlum gerisini söylesene, unuttum ben.
Ben de unuttum. Ben bilmiyorum ki zaten.
Kalmadı oğlum çünkü dua bitti salaklar.
Ben fakir Arap. Fakir Arap.
Neyse ben... Gel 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 bizim yere.
Gelemiyorum amına koyayım lan.
Kardeşim kusura bakma, buradan geçeceğim. Hadi bismillah. Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Aleyküm selam el kurban.
Ede kopacağız kopacağız. Başla.
Abdullah Zahid aleniyor. Kara tuttu beni, kara tuttu beni.
Sabahına ne sen yeli mi? Benim gönlüm divane mi deli mi ama?
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Köşelerden melül melül bakarsın, yoksa bugün ayrılığın günü mü aman? Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni.